Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün 13 Aralık 19 Aralık haftası burç yorumlarımıza geçeceğiz tarot olarak. İlk olarak Koç burcuyla başlıyoruz. Bakalım Koç burcuyu bu hafta neler bekliyor? Hepsine şöyle bir göz geçireceğiz. Koç burcuyu bu hafta neler bekliyor? Şöyle açalım. Öncelikle iş hayatı olsun. İş hayatı, kariyerle ilgili. Evet, bazı şeylerden kaçmaya çalışıyorsunuz sanki iş hayatınızda. Bu sorumluluk da olabilir. Size çok fazla sorumluluk da yüklenmiş olabilir. Bundan biraz kaçma eğilimindesiniz. Aynı zamanda size yeni kurallar, yeni sorumluluklar, ekstra işler de yüklenmiş olabilir. Bunun ağırlığı altında kalmışsınız. Biraz da işlerinizden kaçma çabası var. Artık sıkılmışsınız sanki. Ama bu dönem gelip geçecek ve daha başarı odaklı olacağınızı söylüyor. Bundan sonrası için daha iyi şeyler olacağını söylüyor. Aynı zamanda da çok fazla bu yüklendiğiniz sorumluluklar, işler, ağır yükler size çok fazla gelmiş. Artık biraz da rahatlamak ve kaçmak istiyorsunuz. Sanki biraz böyle tatile ihtiyacınız varmış gibi. Böyle biraz sıkılmışsınız. Ama toparlayacaksınız. Bu durum tamamen gelip geçici diyor tarot kartlarımız. Biraz da aşk hayatımıza ve ikili ilişkilerimize bakalım Koç burcunda, bakalım Koç burcunu bu ikili ilişkilerde neler bekliyor. Hemen açıyoruz. Gayet güzel çıktı. İkili ilişkilerinizi biraz daha böyle düzeltmeye çalışıyorsunuz sanki. Birkaç sorun veya bir problem olmuş olabilir ya da kafanızı karıştıran olaylar olmuş olabilir ikili ilişkilerinizde. Bunları daha çok toparlayacağınız bir sürece giriyorsunuz Koç burcu. Aynı zamanda yükselen koçlar. Bu problemleri çözmeye başlıyorsunuz ve tamamen o aklınızdaki soru işaretlerini kaldırmaya yönelik de cevaplar alacaksınız diyor kartlar. Gayet güzel, böyle daha çok gezme odaklı, dışarıya sosyal aktivitelerin olacağı bir hafta sizi bekliyor. Bazı gelişmeler olabilir aşk hayatınızda. Çok köklü olmasa da böyle işte sosyal medyadan yazışma ya da farklı insanlara kafanızın kayması, yasak olan ya da gizli kalan eski aşkların gündeme gelmesi. Bunlar size söz konusu olacaktır. Aile hayatımızda bizi neler bekliyor? Koç burcu, hemen bakalım. Gayet güzel. Biraz belirsizlikler var ama böyle işte aileyle birlikte yemeğe çıkma, onlarla birlikte fikir alışverişinde bulunma. Aile içinde bir problem varsa bu belirsizlik ortadan kalkacak yakın zamanda. Bunlar da gayet güzel gelişmeler Koç burcu için. Evet, gelelim boğalara ve yükselen boğalara. Bakalım onları iş, kariyer, okul alanında neler bekliyor. Hemen bir bakalım boğa burçları ve yükselen boğalara da.
Şöyle biraz karamsarlık, biraz uykusuzluk, biraz kafa karışıklığının oldukça fazla olduğu bir dönemdesiniz sanki. Yine dediğim gibi fazla işler ya da sınav haftası, fazla sorumlulukların veya işlerin size yüklendiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu yüzden uykusuzluk, kötü düşünceler, sorumluluk duygusunun altında kalma, çok yorulma, kötü düşünme gibi sizi tamamen karamsarlığa iten tarafları düşünüyorsunuz bu hafta. Sizin için biraz yorucu geçebilir. Ama işin iyi tarafına odaklanmak her zaman daha iyidir. Bunu unutmayın. Aynı zamanda büyüklerinizden veya sizden daha yüksek, üst mertebede olan bir sorumludan yardım alabilirsiniz. Size yardım edecek gibi gözüküyor. Bu öğretmen olabilir, okul hayatınızdaysa, kariyer alanınızdaysa hocanız olabilir ya da sizden daha rütbeli, daha bilgili bir kişi olabilir. Bununla ilgili bir yardımda alışveriş olabilir. Aynı zamanda parasalla ilgili, parasal ve ekonomiksel durumlarla ilgili bir yapılanma içerisine de girebilirsiniz aynı zamanda. Bunlar önemli. Biraz daha iyi tarafından bakmaya düşünün. Bu kadar karamsarlığa gerek yok. Dediğim gibi birinden yardım alacaksınız ve aynı zamanda gizli kalmış bir işleriniz varsa, yapmadığınız, sorumluluk almadığınız, bu zamana kadar eksilttiğiniz veya düşündüğünüz veya atladığınız konular tekrar su üstüne, çıkabilir. Aşk hayatına baktığımızda boğa burçlar ve yükselen burçlara yıldız gibi parlayacağınız bir dönem olacak bu hafta özellikle. İnsanların ilgisini çektiğiniz bir hafta olacak. Adeta bir yıldız gibi parlayacaksınız. İnsanların ilgisini çekeceksiniz. Bir pozitif enerji aynı zamanda üstünüzde ilginç bir şekilde. Çekim enerjiniz ve alanınız oldukça güçlü olacak. Bekarlar için güzel bir hafta olabilir. Sadece biraz daha yenilikçi, gerçekçi ve kendinizi kapatmamaya özen gösterirseniz oldukça fırsatların olduğu bir hafta olabilir. Belki de adım atmayı siz düşünebilirsiniz. Eğer evliyseniz yine daha çok parasal kaynaklı durumlar söz konusu olabilir bu hafta. Aynı zamanda da daha çok geleceğe düşünerek birkaç hayaller kurabilirsiniz. Biraz hayaller dünyasında kalabilirsiniz. Biraz daha gerçekçi bakmanız gereken bir hafta olduğunu söylüyor kartlar. Ailede kapanmış veya kapanmamış sorunlar varsa bunlar tekrar su üstüne çıkarabilir. Anneyle babayla konuşma, aile bireyleriyle, büyükleriyle konuşma gibi. Aynı zamanda da bunların çözüme kavuşacağı ve Ayağı yere sağlam basan bir karakterle ilgili de bazı bu akrabasal durumlarda <clears throat> gündemine gelebilir Boğa burcu. Gelelim İkizler Burcu ve yükselen ikizlere. Bakalım bu hafta onları neler bekliyor. Özellikle kariyer, iş alanı hayatı ile ilgili bu hafta onları tetikleyen ve gündemde olan konular neler? Hemen bakalım. Güzel, çok güzel. Biraz da kötü <laughs> sanki. Şimdi açıklamasını yapacağım. Öncelikle bu özellikle haftanın pazartesi, salı ve çarşamba günleri sizin için oldukça güzel gelişmeler olabilir. İş hayatınızda, kariyer alanınızda bazı eğitim ve etkinliklere katılmak, derslere katılmak olabilir okula gidenler için. Fakat iş hayatında olanlar için de güzel haberler gelecek. Size yardımcı bazı konular olacak. Ama çarşambanın yarısı gününden sonra ve perşembe, cuma biraz tehlikeli gözüküyor. O gün dikkat etmeniz gereken bir gün, karamsarlığa düşeceksiniz ve size yine de fazla sorumluluk yüklenebilir. Bunu da unutmayın. Onun için biraz karamsarlığa girme var sanki. Bazı şeylerden yine kaçmaya çalışacaksınız. Cumartesi, pazar daha böyle miskinliğe, daha böyle rahatlığa aç olduğunuz bir dönem olacak. Daha böyle rahat etmek, zevklerinize daha fazla sosyal hayatınıza vakit ayırmak olabilir. Aşk hayatınıza baktığımızda da biriyle ilgili sanki bir karar verme sürecindesiniz. Bu ikili ilişkileri olanlar özellikle. Sanki böyle biraz daha böyle bir karar verme aşamasındasınız. O karar vermek için erken ve acele etmeyin diyor kartlar. Ama ne karar verirseniz verin sonucunda doğru olacak. Ve aynı zamanda bu mesela bitirmeniz gereken bir ilişki varsa bitirin. Çünkü yeni şanslar ve fırsatlar ve yeni kişiler sizi bekliyor olacak diyor kartlar. Eğer ilişkiniz yoksa tekrar böyle eskiden daha böyle eskide kalmış insanların karşınıza çıkabileceğini görebilirsiniz ya da gündeminize gelecek ya da konuşacaksınız. Daha sonrasında da güzel bir ilişki var gibi gözüküyor. Yine kısmetleriniz aslında kapıda ama siz sanki göremiyorsunuz onları. Böyle gözünüze bir şey, bir perde inmiş. İlle de o, ille de o diyorsunuz. Ama bundan vazgeçmeniz lazım. Çünkü aslında sizi izleyen, sizi takip eden oldukça insan var. Sizinle birlikte olmak isteyen insanlar var. Mutlaka diyor kartlar, çevrenize bakın, dikkatli olun diyor. Aile hayatınızla ilgili de güzel gelişmelerin yanı sıra kötü gelişmeler de olabilir. Bunlar birbirini dengeleyecek, oldukça dengeli bir hafta gözüküyor aileyle aranızda da. Bazı yine hayallere dalmış olabilirsiniz. Bunu yapmalıyım, şunu yapmalıyım, şunu yapmalıyım diye. Ama bir bakın, kendinizi bir tartın. Nerede eksiksiniz, nerede fazlasınız ya da nerede eksiğiniz var. Bunları diyor kontrol altına almalısın, dengelemelisin diye söylüyor kartlar. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bakalım sizi bu hafta neler bekliyor, ne gibi gelişmeler olacak? Öncelikle kariyer ve iş hayatınızla ilgili bu haftaki gelişmelere birlikte bakalım sizinle. Evet.
Sanki bir kadın otoritesinin olduğu, hakim olduğu bir ortam gözüküyor. Bu iş yerinde bir kadının otoritesi olabilir. Daha güçlü bir kadının etrafınıza girdiğini gözlemleyebilirsiniz. Güzel haberlerin olacağı, hafta sonu da biraz böyle yaralanacağınız ya da üzüleceğiniz konuların gündeme geldiğini söylüyor. İş hayatıyla ilgili bazı pürüzler ve sıkıntıların ortaya çıkabileceğini söylüyor hafta sonu için. Hafta içi de böyle daha dengeli, güzel haberlerini de alabileceğiniz iş hayatınızda ya da okul hayatınızda çabalamaya çalıştığınız şeylerin verim alacağını göreceksiniz. Aynı zamanda da dediğim gibi bir kadın otoritesi figürü var. Burada iş hayatınızda, okul hayatınızda veya kariyer hayatınızda bir kadın gündeme gelecek. Bu öğretmen olabilir. İş yerindeki bir kadın yönetici olabilir. Bunlarla ilgili konuşmalar, dedikodular vesaire dönebilir diyor. Şimdi sevgili yengeçlerin aşk hayatına baktığımızda gayet güzel ve ben gayet güzel dediğimde neden hep bu kartı seçtiğimi bilmiyorum. Yengeçler için pazartesi salı gayet güzel, gelişmelere açık. Eğer bir ilişkiniz varsa gayet güzel geçecek bir hafta. Fakat yalnızsanız da sanki yine böyle karamsarlığa düşmüş ve olumsuzsunuz ama çevrenizdeki insanları göremediğinizi söylüyor kartlar. Aslında siz ne kadar üzülseniz de sizi seven bir sürü insanın olduğunu görmezden geliyorsunuz ya da sizden hoşlanan insanları görmezden geldiğinizi söylüyor. Aynı zamanda çok fazla hayal kuruyorsunuz. Ya da eski atlatamadığınız ilişkileri düşünüp onları hatırlamaya çalışıyorsunuz. Bunu yapıp kendinize zarar verdiğinizi söylüyor kartlar. İkili ilişkilerde bu yüzden çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çok fazla hayallere dalıp gitmemenizi, daha çok çevrenizde aslında sizi seven insanları ya da hoşlanan insanları görmenizi söylüyor kartlar. İlişkisi olanlar için de gayet güzel ama yine de yaralayıcı, birbirinize üzücü ve kırıcı kelimeler yapmaktan, birbirinize sözler söylemekten, kırıcı sözler söylemekten çekinmenizi, biraz daha böyle dengeli olmanızı söylüyor ikili ilişkilerinizde. Bu haftaki aileyle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Birbirleriyle etkinlik, sosyal etkinlik, işte pazar günü dışarı çıkma, bunu yapma ya da planlama gayet güzel. Hafta sonu da sizin için, yengeç burçları için gayet güzel bir hafta bekliyor aile içinde. Herhangi bir sıkıntının veya problemin olacağını göstermiyor kartlarımız. Gelelim Aslan burcuna ve yükselen aslanlara. Bakalım aslanları ve yükselen aslanları bu hafta neler bekliyor? Öncelikle kariyer, okul ve iş hayatına bakmak istiyoruz. Evet, yine böyle bir karamsarlık, bir kaçma, böyle bir umutsuzluk, bir yorgunluk var sanki. Size verilen ağır bir iş yük, ödev, proje performans gibi bazı şeylerin altında oldukça kalmışsınız. Biraz umutsuzluk.
Gözüküyor. Biraz uğraşmanız gerekiyor sanki. Biraz daha çabalamanız gerekiyor sevgili aslanlar. Ama bu işte okul hayatında ya da iş hayatında bekarsanız eğer bir insanın size açılması, bir insanın size konuşması gibi yorumlar yapabilirim. Burada da bir aşk gözüküyor aynı zamanda. Bu iş hayatınızda, okul hayatınızda olabilir. Birinin size açıldığını ya da sizin birinden hoşlandığınızı fark etmeniz gibi olaylar söz konusu olabilir. Keskin bir karar alma aşamasında olabilirsiniz. İşinizden ayrılma ya da yeni bir işe girme gibi keskin kararların aldığı bir hafta olacak sizin için. Bunun hayırlı olup olmadığını diğer hafta bakarız. Karar verme aşamasında keskin bir kararın alacağı söyleniyor. Bu okul hayatınızla da ilgili olabilir. İşte bir ödevi yapmama, bir ödeve çalışmama, bir sınava çalışmama ya da okula gitme gitmeme konusunda kararsızlık ama keskin bir karar alacağınızı gösteriyor. İş hayatında dediğim gibi bir hoşlanma, bir sizden hoşlanan bir insanın size açılması ya da sizin hoşlandığınız bambaşka insanlar hayatınıza girebilir. Bu okul hayatı da olabilir, iş yeri olabilir. Tamamen kariyer ve iş, okula baktık zaten. Birazcık karamsarlık, yorgunluk, ağırlık ödevlerden olabilir okula giden arkadaşlar için. İş içinde daha çok yorucu, yorulduğunuz, bu haftayı böyle yorgun kapatacağınız bir hafta olabilir. İş yükünün fazla olduğu. Bunlar olacak gibi gözüküyor. Aşk hayatınıza baktığımızda sevgili aslanların iş hayatına, aşk hayatına baktığımızda bir kalp kırıklığı var. Sanki sizi biri üzmüş, biri böyle kırmış sizi. Ama emin olun bunun daha böyle hayırlı olduğunu söylüyor kartlar. Yani siz kırılsanız da aslında yeni şeylerin, yeni kapıların size açıldığını göreceksiniz. Belki de onun sizin kalbinizi kırması ya da sizin kalbinizin kırılması emin olun daha hayırlı gözüküyor. Çünkü ileride sizi bekleyen güzel şeylerin olacağını söylüyor kartlar. Aynı zamanda bu hafta içinde biraz kalp kırıklığı, yalnızlık hissedebilirsiniz. Ruhsal durumunuzda değişiklikler olabilir ama toparlayacaksınız. Kendinize geleceksiniz çünkü siz Aslan burcusunuz. Bunlar söz konusu olacak. Aile ile ilgili bu haftaki gelişmelerimize bakalım. Sorun ve sıkıntılar yine böyle bir problemden çıkıp artık böyle yavaş yavaş bir sonuca erme süreci var. Bu mahkeme süreçleri de olabilir. Aile içindeki herhangi bir ekonomiksel sorun olabilir. Miras olabilir. Daha çok büyük birinden yardım alma veyahut da böyle düşmanlarınızın ortaya çıkacağı, dikkat etmeniz gereken, açık düşmanlara dikkat etmeniz gereken kişiler olabilir. Aynı zamanda dolandırılabilirsiniz. Dikkat edin, tehlikeli gözüküyor. Özellikle aile içinde bir bireyin dolandırıldığı veya dolandıracağı gözüküyor. Başak burçlarına geçiyoruz. Sevgili Başak burçları ve yükselen burcu Başak olanlar için bakalım bu hafta okul, iş ve kariyer hayatında sizleri neler bekliyor olacak bu hafta için hemen açalım.
İlk pazartesi, salı böyle birazcık daha güzel, enerjinizin yoğun olduğu bir haftaya başlayabilirsiniz. Kendinizi gayet dinamik ve heyecanlı ve iyi hissedeceksiniz. Ama daha sonrasında böyle çarşamba, perşembe böyle birazcık artık yorgunluğun arttığı, biraz daha böyle dinlenme ihtiyacınızın olduğu, uykularınızın kaçtığı geceler olabilir. Size biraz daha ağır gelebilir ya da modunuzun düşük olduğu günler olabilir. Ama hafta sonu yine böyle sanki bir karar verme aşamasındasınız. İşinizle ilgili, hayatınızla ilgili, tamamen okul hayatınızla ilgili keskin kararlar alacağınız bir hafta olabilir ama dikkat etmelisiniz diyor. Düşünerek almalısınız. Yoksa bu düşünmeden aldığınız kararlar ileride hayatınızda kötü şeylere yol açabilir diyor. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Başaklar. Aşk hayatınıza bakalım. Aşk hayatınıza baktığınızda da bir ayrılık olabilir. Ya da yeni ayrılmış ya da ayrılma aşamasında olan insanlar için oldukça ağır geçecek bir hafta olarak gözüküyor. Yine böyle sizi izleyen düşmanlarınıza, açık düşmanlarınıza dikkat edin. Aldatma, aldatılma gibi olayların olabilir. Bunlara dikkat edin sevgili Başak Burçları. Yalan söyleme, arkadan iş çevirme ya da üçüncü kişilerin ilişkinizi karıştırması ya da bunların sebebiyet verdiği aldatma, aldatılma gibi durumlar ortaya çıkabilir. Diğer tarafta baktığım zaman da böyle sanki etrafa ne kadar gülümserseniz gülümseyin ya da mutluluk saçarsanız saçın, aslında içinizde birçok şeyin böyle karıştırdığınız, adını konduramadığınız, içinizde böyle bir öfkenin, sinirin, üzüntünün hakim olduğu sanki bir görüntü var. Ne kadar dışarı iyi gözükseniz de aslında içiniz paramparça, böyle bir üzülmüşsünüz. İlişkilerde dediğim gibi dolandırma ve dolandırılmaya dikkat, sizi izleyen düşmanlara dikkat, açık düşman gözüküyor ikili ilişkilerde. Ya da hiç ilişkisi olmayan insanlar için evet birazcık aşksız ve lovsuz bir hafta olabilir, lavsız bir hafta olabilir. Ama bu sürecin değiştirmek de sizin elinizde diyor kartlar. Bu yüzden kendinize gelip enerjinizi bir an önce toparlayın sevgili Başaklar. Aile içinde böyle belirsiz konular kalmış sanki. Onu alsam mı, bunu alsam mı, almasam mı diye böyle bir tartışmalar yaşanmış aile içinde. Yine böyle belirsiz bir hafta olabilir sizin için bazı konularda. Ya da ekonomiksel olarak, sosyal olarak da oraya gitsek mi gitmesek mi gibi. Ama böyle çarşamba, perşembeye doğru güzel ilişkilerin olduğu, anneyle babayla iletişimin olduğu ya da aile bireylerinin üst bireylerle birlikte bir konuşma, görüşme olduğu, onlardan güzel haberlerin alınacağı bir hafta olabilir. Böyle hafta sonuna doğru da sanki kendinizle ilgili bazı gelişmelere veya çalışmalara başlayacaksınız. İşte dış görünümünüz olabilir, evinizle ilgili görüşmeler olabilir, evinizle ilgili böyle değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Temizlik yapabilirsiniz, yemek yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili böyle aileyle ilgili de bazı konular var sevgili Başaklar.